Ben seni her gün unutup sonraki gün yeniden, yeniden seviyorum. Seni muhakkak görmeliyim. Yoksa esmiyor rüzgarlar. Dal yaprağa küsüyor. Hazansız düşüyor yapraklar. Mutlaka görmeliyim seni. Göremezsem, denizler mavisini yitiriyor. Dünya kumral oluyor. Tüm gözler ela. Görmeliyim seni. Bırak da normal dönsün dünya. Kayboluyorum yalnızlığımın kalabalığında. Puslu bir şehir gecesiyim. Sanki benden kaçmışsın da sen de beni arar gibiyim. Mutlaka seni görmeliyim. Görmeliyim seni mutlaka. Bulmalıyım seni. Ellerimi yitirdiğim gün çekmiştin ellerini benden. Öpemiyorum ellerini işte. Alma ellerini elimden. Mutlaka görmeliyim seni. Kaybettim ellerimizi. Tutunamıyorum. Tutunamıyorum sensiz hayata yeniden. Seni mutlaka görmeliyim. Sen gittiğinde dakikalar saniyeleri unuttu. Çalışmıyor saatler, zaman durdu. Takvimler sayıları unuttu. Zamansızım artık. Geçmiyor günler. Şiirler gebe, yalnızlığımı doğuruyor. Geldi adını sen koy. Yalnızlığım çok üşüyor. Mutlaka seni görmeliyim. Ben çok sensizim. Çok. Yoksun ya. Şimdi sorsalar bana nasılsın diye, yaşıyorum bile diyemem.
Gelmesen de ben seni görmeden de çok severim. Dün de olduğu gibi, dinde olduğu gibi. Gelmesen de ben seni hiç görmeden de severim. Dinde olduğu gibi. Dinde olduğu gibi.